Sevgili dördüncü sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf müzik dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer dördüncü sınıf yazılarında sağ üst köşedeki kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. İstiklal Marşımızda eksik bırakılan sözcükleri yazınız. Öncelikli olarak İstiklal Marşımızı bir okuyalım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak diye ilk kıtamızı bu şekilde okuduk. Ve burada bazı kelimeler istemiş bizden. Ne diyorduk? Mesela bakın, korkma, sönmez, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten, tüten en son ocak. O benim milletimin, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Ancak şeklinde olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Yandaki işaretin adı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yandaki işarete baktığınız zaman benim de çizemediğim, hatta şurada bir çizmeye çalışayım bakın. Zaten diyeceksiniz hocam çok çirkin çizdim. Aa bak bu sefer güzel çizdim ha. Daha önceki derslere göre biraz daha kurtarırı var. Sol anahtarıdır değil mi? Hepimizin bildiği sol anahtarıdır. Şimdi do notası, fa notası ya da la notalarını zaten ilerleyen aşamada göstereceğim. Orada anlatırız. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki durumların hangisinde İstiklal Marşı söylenmez? Bakın dikkat edin, söylenmez. Biz İstiklal Marşı'nı nerede söylüyoruz? Pazartesi ilk dersten önce söylüyoruz. Cuma son dersten sonra söylüyoruz. Resmi bayram törenlerinin başlangıcında söylüyoruz. Ama sınıfça bir yere gittiğimizde, bir belediye ziyaretinde ya da herhangi bir yerde İstiklal Marşı söylemiyoruz. Peki maçların başlangıcında İstiklal Marşı okunur mu? Evet, Türkiye'deki maçların başlangıcında İstiklal Marşı okunur. Lakin Avrupa'daki Şampiyonlar Ligi ya da UEFA Avrupa Ligi gibi maçlarda da özel şampiyonluk marşları vardır. Şimdi geldik fa, sol, la notalarını sırasıyla dizekte olması gereken yerlere çiziniz demiş. Ben bundan önce arkadaşlar diğer notaları da şöyle bir çizeceğim. Mesela şöyle alt tarafta bulunan bir tane de çizgi bulunan notamız nedir? Do notası olacaktır. Yine alt tarafta bulunan herhangi bir dizek aralığına temas etmeyen ikinci notamız Re notası olacaktır. Üçüncü notamız tam çizginin üzerinde.
Şu şekilde çizginin üzerinde olan notamız mi notası olacaktır. Yine şu dizek arasında, yani şurada bulunan notamız ise fa notamız olacaktır. Daha sonra bir üst çizgide bulunan, hemen şöyle çizeyim. Şurada çizginin üzerinde bulunan sol notamız olacaktır. Yine bir üst aralıkta bulunan do, re, mi, fa, sol, la notamız olacaktır. Son olarak da son dizekte bulunan do, re, mi, fa, sol, la, si notamız olacaktır. Yani notaların yazılışı bu şekilde. Alt tarafta boşlukta tek çizgi varsa do, bir altta boşta bir şekilde ise re, en alt çizgide ise e, mi, en altla bir üstündeki arasında ise fa, ikinci çizgide ise sol, aradaysa la, la, <laughs> bir aradaysa si şeklinde olacaktır. Şu la ha arkadaşlar, lo değil. Şey var ya, Mahmut Tunçer lo diye, onun lo'su gibi değil. Yandaki soru işareti ile yere hangisi yazılmalıdır? Bakın dikkat ederseniz bir sol anahtarıyla başlamış ve ortada bir çizgi var. Bu çizginin adı ölçü çizgisidir. Sus işareti deseydi, sus işareti biraz daha kıvrımlı, arka sayfada öyle ilgili bir sorumuz var, orada göstereceğim. Zaten sol anahtarı dediğimiz şu işaret. Dizek dediğimiz nedir peki? Ha, dizek karşımıza çıkıyor. Yukarıda da söylemişti. Dizek nedir? Dizek dediğimiz beş tane çizgi olan, yani bir, iki, üç, dört, beş tane çizgimiz olan, dört tane aralığı olan şu notaları yazdığımız yerdir. Altıncı soruya bakalım. Nagihan gitar çalmayı çok seviyor ve hafta sonları da piyano kursuna gidiyor. Nagihan okulda hangi kulübe katılmalıymış? Hangi kulübe katılması lazım? Spor kulübüne tabii ki de, değil mi? Niye? Çünkü ellerini geliştirsin. Yok yok yok, şaka. Hangi kulübe gidecek? Gitar çalıyorsa tabii ki de müzik kulübüne gidecektir. Yandaki soru işareti ile işaretli yere hangisi yazılmalıdır? E şimdi burası sol anahtarı dedik ve geldik dizeyin sonunda bir çizgi var. Bakın dikkat edin, sonunda. Yani bu bir bitiş çizgisidir. Bittiğini gösteren bir ifadedir. Zaten ölçü çizgisini gösterdim. Şu aradaki çizgiydi. Sol anahtarı buradaki ifadeydi. Dizek dediğimizde bu beş çizgi olan kısımdı. Geldik arka taraftaki sorulara. Dizekle ilgili soru gelecek demiştim zaten. Dizekle ilgili bir sorumuz var. sekizinci sorumuza bakalım. Dizekte kaç çizgi kaç aralık vardır? Ne demiştim? beş tane, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane çizgi, dört tane aralık olacaktı. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde İstiklal Marşı'nı söylerken uyulması gereken doğru bir davranış değildir? İstiklal Marşı okunuyor. Hangisi doğru bir davranış verilmiştir diyor. Özür dilerim. Gereken doğru bir davranıştır diye soruyor bize.
İstiklal Marşı söylenirken arkadaşlarımızla konuşmak yanlış bir ifadedir. İstiklal Marşı nasıl söylenir? Saygı duruşunda dik bir şekilde, gür bir sesle. Niye bir gür bir sesle? Çünkü İstiklal Marşı bizim bağımsızlık marşımızdır ve gür bir şekilde söylememiz gerekir. İstiklal Marşı söylerken sağa sola dönmek yanlış bir ifadedir. İstiklal Marşı söylerken saygı duruşunda eşlik etmek, hatta gür bir sesle eşlik etmek doğru bir ifadedir. İstiklal Marşı söylenirken şakalaşmak yanlış bir ifadedir. Doğrusu hazır ol vaziyetine geçip gür bir şekilde söylemektir. Şimdi geldik, gene bir sol anahtarımız var ve bir şekil var. Bu şekili ilk defa görüyorsunuz. Bu şekil ne? Yani ilk defa derken bu sınavda ilk defa, derste belki öğretmeniniz göstermiştir. Yukarıda gördüğünüz müziksel terimler sırasıyla hangileridir? Bak, müziksel terim. E sana burada ne diyor? Ne diyor? Müziksel terim sırasıyla git diyorsa o zaman ilk ifade ne? Hemen biliyorsunuz değil mi? Ne? Sol anahtarı. E hocam o zaman B ya da C seçeneğimiz doğru. Evet. Ha bir de diyor ki bak sol notası. Sol, sol, sol. Sol notası nerede? Geldik ikinci alttan ikinci çizginin üstündeymiş değil mi sol notası? E burada öyle bir ifade yok. Ha bilmiyorsanız da notalar üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Bu bir dörtlük sus işaretidir. Yani B seçeneğidir. Geldik on birinci sorumuza. sekiz tane doğru yanlış sorumuz varmış. Onlara bakalım. Arada yandan okuduğumdan dolayı bazen okumada bazı hatalar yapıyoruz. Onların da kusuruna bakmayın. Geldik birinci sorumuza. Mehmet Akif Ersoy, milli şairimiz, milli marşımızın şairidir demiş. Doğru bir ifadedir. Milli marşımızı, İstiklal Marşımızı yazan şair Mehmet Akif Ersoy'dur. Milli marşımızın adı İstiklal Marşı'dır. Doğru bir ifadedir. Şarkıyı hızına uygun şekilde söylemek gerekir. Ha, şimdi mesela bahçe duvarından açtım derken ne yapıyorsun? Bir nameler falan değil mi? Ama mesela bahçe duvarından açtım diye hızlı bir şekilde söylesen şarkı uygun bir şekilde olmaz. Çünkü orada niye? Sarmaşık güllere dolaştım diyeceksin. Ne yapacaksın? Bir oyun havası modunda olması lazım. Direkt söylesen olmaz. Onun için şarkıyı hızına uygun şekilde söylemek gerekir demiş. Doğru bir ifadedir. İstiklal Marşımızın bestecisi Kazım Karabekir'dir demiş. Yanlıştır. Kimdir peki de? Osman Zeki Üngör'dür. Ha, hocam biz bunları nereden bileceksiniz? Nereden bileceksiniz biliyor musun? Dördüncü sınıf müzik birinci ünite konu anlatımını alt taraftaki açıklama kısmına bırakıyorum. Orada ben bu konuları anlattım. İstiklal Marşımızı kim yazdı? Bestecisi kim? Şarkıyı hangi ritimde söyleyeceğiz? Dizek ney? O ney? Bu ney? Hepsini anlattım. Orada bulabilirsiniz.
İstiklal Marşımız toplam üç kıtadan oluşmaktadır demiş. Yanlış bir ifade. Bunu da dur kırmızı kalemle yazayım. Yanlıştır. Niye? Çünkü İstiklal Marşımız on kıtadır. Sol anahtarı dizeyin ilk başında yapılır. Doğru mudur? Doğrudur. Niye? Bakın sol anahtarı nerede? Dizeyin ilk başında. Çizemesem de son bir kez daha şöyle güzel bir şekilde. Bak gene çizemeyeceğim, bildim. Şöyle hop. Ha, biraz daha düzeltiyorum ha. Değil mi? Düzelmiş. Daha önceki dersimi izleyen varsa ben bile hoşuma gitmeye başladı. Dizek iki çizgiden oluşur demiş. Dizek kaç çizgiydi? beş çizgi dört aralık. Yanlış bir ifade. Müzik seslerini gösteren notalar ve işaretler dizek üzerindeki çizgiler ve aralıklara yazılır demiş. Doğru mudur? Doğrudur. Neden doğrudur? Hemen geldik. Notalar nereye yazılmış? Baktığınız zaman dizek çizgileri üzerine ya da dizek çizgileri aralarına. Hocam yazınız çok çirkin. Evet çok çirkin biliyorum. Şu dizek çizgilerini bile doğru düzgün yapamamışım. Aslında şöyle tam yanlarına gelmesi lazım. Yuvarlağı çizemediğimden dolayı o şekilde oluyor. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. İnşallah güzel, eğlenceli bir şekilde müzikle, ritimle anlatmaya çalıştık. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi şöyle bir çizgi, iki tane kocaman kocaman şöyle gözlerle birlikte gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir önceki yazılıda yazdığınız yorumları okudum. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu dönem daha hızlı, daha enerjik bir şekilde yazılılarımızı anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.